Nereden bağlanıyorsun acaba? Kahramanmaraş Pazarcık'tan bağlanıyor. Aa, çok geçmiş olsun. Evet. Nasıl durumlar? Burada durumlar depremden dolayı biraz kötü ama devletimiz sağ olsun. Hiçbir şeyimiz eksik olmadı yani. Devletimiz ilk günden beri çok büyük yardımlar ediyor. Ve deprem bölgesinde dün Tayyip Erdoğan'ın yani kazandığını hissettikleri için kutlamalar yapıldı. Bizim bir sözümüz var Maraş'tan vatan haini çıkmazsa çıkarsa sağ çıkmaz. O çok doğru yani bu millete çok büyük yardımlar etti. Çıktığımızda sokağa ilk günden son gününe kadar eşyalarımızı, yiyeceklerimizi koyacak yer yoktu. Evin mutfağını ağzına kadar doldurduğumuzu hatırlıyorum. Bilmiyorum nasıl bu vatana bunları göz göre göre Böyle söylüyorlar. Ben 19 yaşındayım. İlk oyumu kullandım ve ilk oyumu böyle bir lidere verdiğim için çok mutluyum. Acayip yani bu